Machu Picchu, bulutların üzerindeki gizemli şehir.
Antik bir şehir, ne yollarla ulaşılır, ne de sırları kolayca çözülür. Burası Machu Picchu. Yüzlerce yıldır kayıp olan bir medeniyetin izlerini taşıyan bu şehir, hala pek çok sırrı içinde saklıyor. Hazırsan zamanda bir yolculuğa çıkıyoruz. Güney Amerika'nın yüksek dağlarında Machu Picchu, Peru'nun And Dağları'nda deniz seviyesinden yaklaşık iki bin dört yüz otuz metre yükseklikte yer alıyor. on beşinci yüzyılda Büyük İnka hükümdarı Pachacuti tarafından inşa edildiği düşünülüyor. Bu şehir, İnkaların siyasi, dini ve astronomik merkeziydi. A, bulutların arasında gizlenmiş antik bir güne ancak Machu Picchu'nun en şaşırtıcı yönü, onun varlığının uzun Machu Picchu yaklaşık iki yüz yapıdan oluşuyor. Tapınaklar, teraslar, gözlem noktaları ve evler. Hepsi öyle bir uyum içinde yerleştirilmiş ki, bu düzen hem estetik hem de bilimsel zekanın bir ürünü. En dikkat çekici yapılardan biri Güneş Tapınağı. Güneş ışınlarının yılın belirli günlerinde tam olarak tapınağın içindeki pencerelere denk gelmesi, İnkaların astronomi bilgisine dair ipuçları veriyor. Ayrıca taşlar öyle hassas kesilmiş ve yerleştirilmiş ki, harç kullanılmadan inşa edilen duvarlar depreme karşı esneklik sağlayacak şekilde tasarlanmış. Yıllar boyunca dünyadan gizli, Machu Picchu sadece bir şehir değil, aynı zamanda doğayla bütünleşmiş bir mühendislik harikası. Şehir, çevresindeki yüksek dağlarla bütünleşmiş. Aguas Calientes bölgesinden başlayarak zorlu dağ yollarından geçerek ulaşılıyor. Yerleşim yerlerinin çevresi, tarım için kullanılan geniş taş teraslarla çevrili. Bu teraslar sadece ekin yetiştirmek için değil, aynı zamanda yağmurları kontrol altına almak ve erozyonu önlemek için de kullanılmış. Peki Machu Picchu neden terk edildi? Hala bu sorunun net bir cevabı yok. Bazı arkeologlar şehirde salgın hastalık çıktığını düşünüyor. Diğerleri, İnkaların kutsal liderlerinin ölümünden sonra şehri bilinçli olarak terk ettiğini öne sürüyor. Ayrıca bazı araştırmacılara göre Machu Picchu sadece krallara özel bir inziva alanıydı. Belki de dağların sarayı. Astronomik hizalamalar, tapınakların yerleşimi ve su sistemlerinin karmaşıklığı bu yerin sıradan bir şehir olmadığını açıkça gösteriyor. Machu Picchu bin dokuz yüz seksen üç yılında UNESCO Dünya Mirası listesine alındı. iki bin yedide modern dünyanın yedinci harikasından biri seçildi. Her yıl yaklaşık bir buçuk milyon turist burayı ziyaret ediyor ama bu sayı doğaya zarar vermemek için sınırlandırılıyor. Şehre yürüyerek gitmek isteyenler, İnka Yolu adı verilen dört günlük zorlu bir trekking rotasını takip ediyor.
Machu Picchu sadece taşlardan yapılmış bir antik şehir değil. O, kayıp bir medeniyetin fısıltısı. Zamanın ötesinden bize ulaşan bir bilgelik mesajı. Eğer bir gün bulutların üzerine çıkmak istersen, belki de Machu Picchu seni bekliyordur. Machu Picchu, bulutların üzerindeki gizemli şehir.